Merhaba arkadaşlar, ben Tarık ve The Forest'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son evimize gelmiştik. Burada kabileden birkaç tane üyeyle savaşmıştık ve oyunumuzu kaydetmiştik. Sabah mı oluyor, gündüz şey mi, gece mi oluyor anlayamadım onu. Bir dakika bir dışarı çıkalım, ona göre uyuyacağım çünkü. Biz en iyisi uyuyalım. Gündüz gözüyle gidelim. Arkadaşlar bu bölümde ne yapacağız biliyor musunuz? Çakmağı kapat. Çok acız herhalde. Aç olduğumuz için. Şurada biraz yemek pişirelim. Yemek ne vardı lan bende? Et vardı değil mi? Aynen. Şu etleri bir koyalım. Bir tane daha koydum. Gerçi burada da varmış. Oo. Lan burada mis gibi yemeğimiz varmış bizim zaten. Ben onları boşa pişirdim ha. Şaka gibi. Aynen boşa iki tane et gitti. Oğlum su niye birikmiyor bunda ya? Kuruyor mu, ne yapıyor? Öyle bir dinamik de mi var oyunda? Neyse lan neyse, lafı fazla uzatmayalım. Arkadaşlar işaretlediğimiz delikler vardı ya. Neredeydi onlar? Bakın şurada. Bu ne? Ha, şu mor zaten bu aletin şeyiymiş. Şu yeşille sarıyı gördünüz değil mi arkadaşlar? Ne olduğunu bilmiyorum. Nereye çıktığını falan bilmiyorum onların. Random bir şekilde herhangi birisine gireceğim arkadaşlar. Nereye gidiyorsa gitsin. Umurumda değil. Karşımıza ne çıkıyorsa savaşırız. Armorumuz 100. Dinamitlerimiz var. Fişeklerimiz var. Yartımız var. Curtumuz var. Fullüz yani, anladınız mı? İlla mağarada da bir şey buluruz yiyecek yani. Bomba yapabiliyoruz mu? Saat yok. Bombamız bir tane var ama. Bombamız var. Molotofumuz var. Şişe farmı yapsak aslında güzel olur da. Her şeyden önce 46 tane yanlış hatırlamıyorsam şey var. Yanan okumuz var bir kere yani. Şu oklar çok iyi zaten. Okla yaka yaka keseriz herkesi. Katanamız da var zaten elimizde. O yüzden macera budur diyoruz ve herhangi bir tanesine giriyoruz arkadaşlar. Bakalım iyi mi yapacağız, kötü mü yapacağız? Hani mağaranın nereye çıktığını da bilmiyorum. İçeride bir şeyler bulursak iyi. Lazım olan bir şeyler de bulabiliriz. Hatırlamıyorum nereye çıktığını. Belki ihtiyacımız olan bir malzemenin olduğu bir yerde olabilir. Hani bu bölümde böyle yapacağım. Diğer bölümlerde hani şey yaparız. Ne lazımsa, neredeyse falan oralara gideriz. Ama bu bölümlük bu iki tane işaretlediğim yere random bir şekilde ya sarı ya yeşil, hangisi yakınsa bize oraya gireceğiz abi. Bakalım nereye çıkıyor, içeride neler var, hangi bosslar var. O biraz atraksiyona girelim. Burada bayağı uzak herhalde bana ya. Şimdi bakın bir yedek zırhımız da var zaten. İki tane yedek zırhımız var. Kertenkele var 4 tane. Hani az buz değiliz abi biz de şu an. Ya fazlayız yani. Şimdi geyik derisinden mi? Bu şey vardı ya, böğürtlenleri topladığımız kese. Onu nasıl yapıyorduk acaba? Onu biliyorsanız yorumlarda yazarsanız iyi olur. Şimdi ben hatırlayamadım. Derimiz var yani çünkü. Ya 3 tane şeyle, geyikle mi yapılıyordu? O da öyle bir şeydi herhalde. Şuradan gidelim. Su içemiyoruz mu buradan? İçebilmemiz lazım. Allah Allah. Normalde buradan su içiliyor olması lazım ama demek ki içilmiyormuş. Neyse şuradan gidelim.
Lan beşeği kaçırdık. İguana'yı kaçırdık. La buradan da mı içilmiyor? Allah Allah. Normalde içilmesi lazım derken nereye geldik lan? Oğlum. Gezdiğimiz yerlere bak. Oraya da gideceğiz arkadaşlar. Tırmanma kitini alacağız. Tırmanma kitimizle. Aha. Ziyaretçilerimiz var. Gelsinler abi, kemik var mı? Kemiğimiz de yok zaten. Kemik ihtiyacımızı karşılarız. Buradan tırmanma kitini aldıktan sonra buradan aşağı ineceğiz arkadaşlar. Ve aşağıda bizi nelerin beklediğini ne siz biliyorsunuz ne ben. Sen ne yapıyorsun oğlum? Manzarayı mı izliyorsun? Kadının sesi nasıl yankı yaptı fark ettiniz mi? Neyi izliyorsun? Ha, neyi izliyorsun? Git çağır hadi. Git çağır abilerini, ablalarını. Şimdi 20 tane bak geliyor bak. Ha, beni sinirlendirme. Sana üstüme mi geliyor o? Ok sıkayım diyecektim de üstüme doğru koştuğunu görünce sesi çok güzel yankı yapıyor yalnız ya. Bu dinamik var mıydı bilmiyorum da. Şimdi kumaşımız bol zaten. Yak abi şunu. Bunlar da geldi. Lan oğlum vursana şunları bir yak ya. Al işte. Yaptığımız şeye bak. Yanan baltayla ölüye vuruyorum. Ateş söndü ya. Yanmadı. Ne kadar saçma. Yan artık yan ha. Şu kuş da ateşle oynuyor ha. Kuş da ateşle oynuyor. Manyak mıdır nedir? Tüyleri alalım arkadaşlar. Tüyler lazım biliyorsunuz. Ok yapıyoruz. O kuş ne yapıyor? İçinde yandı oğlum. Yandın geberdin lan. Bu da oyunun bir buglarından bir tanesi sanırım. Hala geliyor bak. Ha sen ne yapıyorsun oğlum içinde o ateşin lan? Tüyleri toplayalım. Sen de geber. Oha, adamın kafasını kestik lan. Şaka gibi. Et daha fazla alamıyoruz. 3 tane oldu. Hadi yan. Ha. Kemikleri topla abi. Bu kadar mı? Tamam. Şimdi şu ateşi söndür. Kemiklerden lan o değil. Ha. Kaç tane oldu? 3. Bundan bir tane daha yapalım. Yedekte olsun. Yedekte olması iyi. Şimdi şuradan geri devam edelim. Oyalandık ya. 2 tane adamla uğraştık. Şimdiye girmiştik dele. Oğlum bunlar çok mu uzakta ya? Sanki bayağı yoldan geldim gibi. Aa buradaymış. Şuraya bir gidelim. Adam da hemen yoruluyor ya. Bu yorgunluğa bir şey bulmaları lazım. Var mı burada alacağımız bir şey? Yok gibi. Bunu bir kır abi. Bir kumaşı al ve git. Şimdi arkadaşlar buranın nereye çıktığını inanın bilmiyorum. Girelim bakalım içeride ne var? Yani ne olabilir ki? En kötü ne olabilir? Şu ateşi bir yakalım. Yaksana oğlum. O ne lan? Oğlum su sesi geliyor. Vallahi derinlere iniyoruz ama. Aha. Nereye geldik lan? Dur şu feneri almamız lazım. Bura ne lan böyle? Bura neymiş böyle ya? Bir dakika. Çok akarsuların olduğu bir yer. Ve daha da aşağı iniyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Daha da iniyoruz yani. İçimden bir ses çok kötü bir karar aldığımı getiriyor ama nereye iniyoruz lan biz? Oğlum burası Aşırı derecede derinmiş. Öyle bir yere indik ki. Burası bayağı ciddi bir yer lan. Herhalde. Ben bu kadar derin bir mağaraya hayatımda inmedim mesela. Cidden çok derin. Burada kamp kurmuşlar işçiler. Biraz yaşamışlar burada. Zaman geçirmişler de. Aha bir şey bulduk. Bu ne? Bu ne lan? Kule mi ne ya? Bir giriş. Giriş gibi sanki. Şu etlerden bir tane pişirelim. Bir yerin girişi gibi sanki arkadaşlar. Ne var lan bunda? Ha, işaret fişeği. Bol bol işaret fişeği var. Yani burada bol bol işaret fişeği varsa herhalde bizi kötü şeyler bekliyor demektir. Eti yiyelim hemen bir gidelim. Neyse olay bir bakalım. Anakartımız var. Şuradan gideceğiz. Vallahi iyi bir karar mı aldım bilmiyorum da inşallah pişman olmayız. Neyse karnımız doydu. Kitabın notlar bölümüne eklendi. Ne eklendi abi notlar bölümüne ya? Notlar. Ha, bulduğumuz şey eklenmiş. Tamam onu gördük zaten şu işte ha. Aynen. Bir böyle bir giriş gibi bir yer. Sanki bir yerin kapısı konumunda gibi. Oha, daha da mı iniyoruz? Bir saniye. Daha da iniyorsak bu mağara harbi sıkıntı yani ha. Net sıkıntılı bir yer olduğunu söyleyebilirim yani. Orada ateş var, burada ateş var. Ne oluyor oğlum? Bir saniye lan, bu ne? Bir dakika. Oha, aşağıdaki yaratığa bakın. O ne lan? Bir saniye. Bu yaratık ne lan böyle? Bir vurak hele. Yani gidecek mi? Oğlum. Ben şimdi ateşli oku niye sıkamıyorum? Onu bana bir açıklayın. Hayır sakın düşme. Götüne sıktım işte. Bir saniye lan, ben bunu ilk defa gördüm. Bu yaratık ne böyle? Ha? R ile mi değiştiriyoruz? Bunu nasıl yakacağız? Lan yanan okumuz yok mu bizim abicim ya? Bunlar yanan ok değil mi? Oğlum bunlar değil mi lan gerçekten yanan ok? Ben yanlış mı görüyorum? Yok. Bunlar yanan ok abi. Bayağı bildiğin yanan ok yani. Bak. Bu değil de bu yanan ok ama. Net diyorum bak. Ama bunu da yakamıyoruz. Çünkü salak çakma almıyor eline. Allah Allah. Enteresan, çok enteresan. Nerede o? Lan bu buna zarar da vermez ki. Aha geldi vallahi. Demek ki önceki oklar değil. Aa vallahi yaktık lan. Dur bakayım oraya bir şey atayım da. Ağzına sıçayım. Önce bir yak. Önce bir yak şunu. Hii! Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu arkadaşlar. Çok kötü bir şey oldu. Çok kötü bir şey oldu. Abo buraya geldi lan. Bir saniye durun. Bir saniye durun şu an. Şu an bayağı bayağı gerildim. Şu an bayağı gerildim. Bayağı gerildim şu anda. Bu yaratık ne oğlum böyle? Hayır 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 hayır, düşmemem lazım. Düşmemem lazım. Abo ölmüyor lan. Ölmüyor.
Bir dakika dur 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 dur. Beni de yaktı. Allah'ın cezası beni de yaktı. Beni de yaktı Allah'ın cezası ve zıplayan bir şey bu. Zıplama, sakın zıplama. Lan yaksana molotofu. Lan molotofu niye yakmıyorsun? Şunu yak. Bak bak bak, gördünüz mü? Ağzına sıçayım senin. Sen nesin? Oha oğlum, kaç kaç bundan, çabuk kaç. Kaç. Bir dakika durun. Çabuk yak şu oku. Aa öldü vallahi. Lan sen ne yapıyorsun? Geri zekalı. Al yan aptal. Allah'tan öbürü öldü. Geber geri zekalı. Salak mısın nesin? Biz burada hayvan gibi adamla uğraşıyoruz. Bir de gelmişsin sen aradan bana orada cazcuz yapıyorsun. Şaka gibi ya. Bir dakika lan, başka bir şey yok değil mi? Biz bunu öldürdük ama hemen sevinmeyek. Bundan bir şey alabiliyoruz mu? Aha. Bundan da aldık. Bakın bundan da aldık zırh. İşte ürpertici zırh. Ürpertici zırhımız var arkadaşlar. O ne? Bir tane lan görünüyor hala. Biz onu kullandık mı lan? Ne oldu ben anlamadım. Bu nasıl bir yaratık lan böyle? Şuna bakın. Çok küçük çocukların büyümüş hali gibi aynı. Şuna bak, göbekli möbekli zıplıyor bir de. Bu ne lan? Adamı ne hale getirmişler, şuna bak. Şu etrafı biraz inceleyelim. Bunlarda ne var? Abo dinamitmiş lan bunlar. Abi dinamit neden 5 tane taşıyabiliyoruz? Çok saçma ya. Dinamitten 5 tane. Aha kaset bulduk. Bu ne? Baksana oğlum şuna. Ya. Aha. Beneath the Limestone. Aa mezarlar. Gördünüz değil mi? Mezarlar vardı. 10 tane oldu mu şu? Tamam. Mezarlar vardı ha. Burada demek ki bir olaylar var. Lan buralar çok derinler yani. Nasıl oluyor da buraya insanları buraya kadar getirmişler ya? E lan gidecek başka bir yer yok mu? Olmaz olur mu Tarık? Sen yeter ki iste. Bu ışık ne oldu kardeş ya bu ışık? Bu ışık ne oldu böyle? Pili bitiyor herhalde bunun. Durun bakalım. Burada bir olay daha var. Ne diyor? Don't be afraid, just believe. Korkma diyor. Sadece inan diyor. Oğlum bu yazıları kim yazmış ya? Bu ya yamyamlar, mutantlar. Aha, mezarlıkların olduğu yer mi? Çünkü bakın burada sanki haç tahtaları kırılmış gibi. Oğlum bu yerlerin iğrençliği ne ya? Nereye gidiyoruz lan? Aha, herhalde daha kötü. Daha kötü bir yere gidiyoruz yani. Çünkü içeride ışığın ısı yok. Oha, bir saniye.
Abi inanılmaz derecede karanlık yani. Ben böyle bir karanlık görmedim. Hiçbir şey görmüyorum ya. Elimde el feneri var ha. El feneri var. Bir de bunu kullanacağım yani. Hesap edin. Kör gibiyiz ya. En azından biraz da olsa aydınlık veriyor yani. Lan biz nereye gidiyoruz ya? Oğlum biz çok tehlikeli yerlerde geziyoruz ha sanki. Aha dinamit diyor. Allah'tan dinamitimiz de var ha. 5 tane dinamit var. Yak abi. Yak. Neyse dinamiti atalım. Nereye? Tam şuraya atalım. At abi kaç. Kaç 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 kaç. Zabırt. Yolumuzu açtık. Şunu tekrar kullan. Ben burayı hatırlamıyorum ya. Ben hiç böyle bir yere geldiğimi hatırlamıyorum gerçekten. Bu çok enteresan bir yermiş yani. Bu ne? Oho, bu ne abi böyle? Dinamit de yani beleş değil ha kardeş. Zaten 5 tane var. Allah Allah. Kullandıkça kullandırttırdı bize ya. Nereye gidiyoruz abi? Daha nereye gidiyoruz? Onu anlamadım. Yak abi şunu. El fenerimizi de alıyoruz. Aha, manyaklar var vallahi, sesleri geliyor. Abi yukarıdalar ya. Kesin yukarıdalar. Kaç kişiler acaba? Kaç kişisiniz lan? Bir saniye. Neredeler şu an hiçbir fikrim yok. Hiçbir şey göremiyorum. Al işte. Bez parçası bitti. Umarım şu büyük bosslardan falan yoktur lan. Onlar varsa var ya. Çok sıkıntılı olur yani. Onlar umarım yoktur. Hah, o ne lan, içerideler. Aa, içeride. Ya senin ben ağzına sıçayım ya. Gel geri zekalı gel. Gel gel aptal gel. Ay bebekler var hep burada. Bebekler var, şu bebeklere bakın. Kadının bebekleri. İğrenç. Zırhın birini kullanalım. Boss bizi aşağıda vurdu. Susadık. Yemek yiyelim. Dur bakayım. Ne var lan burada? İlaç milaç. Kıyafetimizi değiştirdik. Burayı da kırak mı acaba? Bilmiyorum ki abi. Burası başka bir yere gidiyor sanırım. Oraya bence hiç gitmeyin. Sanki içimden bir ses oraya gidersek sıçacağız anlamına geliyor. Dur bakayım. Oğlum buralar ne lan böyle? Bura ne böyle bu yerin haline? Allah geliyor, kaç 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 kaç. Lan lan ne yapacağız? Ağzına sıçayım senin. Gelme sakın gelme. Vallahi geliyor. Oğlum sakın gelme. Feneri tuttum yüzüne. O yüzden gördü beni. Abi şimdi şuraya gitmeye de korkuyorum ya. Arkamdan gelir diye. Ben buraya gidiyorum ya.
Bura nereye abi? Abo, adamların kafalarına bakın. Şuna bakın. Kaset var. Bir de bir resim. Kafalarını kesip buraya koymuşlar. Bunu yakak hele. Bunu bir yak abi. Şu dergiyi niye alamıyoruz onu anlamadım. Alınmıyor herhalde. Adamlara bakın, kafalarını kesmişler, ne yapmışlar? Şişe bulduk. Aa, yolcu koltuklarının şeyi. Adam 2C'de oturan adammış. Şaka gibi. Adamı ne hale getirmişler? Bunlar ne abi? Belge falan mı? Elini koparmışlar adamın. Lan ne canisiniz ya. Şu gofretleri ye abi. He, burada bir sürü var zaten. Bu kaçıncı şey? Bak 2D bu da. 2D'deki adam. Adamlar ne umutlarla gitmişler. Aha. Bir şey bulduk. Lucky numbers. O koltuktakiler şanslıymış. Şu şişeleri alalım. O koltuktakiler şanslıymış. Ya al bastım ya al. Notlara bak deyip deyip duruyorum. Tamam. Don't be afraid. Tamam baktık işte. Lan hayır. Şimdi şurada bir şey var. Bu kadar mı? Bura bu kadarlık herhalde. Yani arkadaşlar korkarım ki. Aa, burada tırmanma yeri var. Çıkalım. Ben de diyecektim ki hani diğer taraftan gitmek zorundayız herhalde diye diyecektim. Şimdi o kadınla dövüşemem. Çünkü o kadın hani karşı karşıya geleceğiz hani. Şişman olan adamı tepede olduğum için öldürdüm. Ama şimdi o kadınla karşı karşıya gelmek hiç istemezsiniz yani. Çok güçlü. Yakmak lazım. O hem zıplıyor hem tekme mekme falan atıyor yani. Bayağı sıkıntılı bir kişi o. Hani bir tepe gibi böyle çıkabileceğim bir yer olsaydı en azından diyeceğim de buralar nereye çıkıyor lan? Şimdi de geri yukarı çıkıyoruz. Dışarı mı çıkıyoruz acaba? Bilmiyorum ama bir bakalım nereye gidiyor. Çünkü yani kadın karşımdaydı direkt. Ve hemen farkındaysanız ayaklarını kaldırdı, üstüme üstüme koşmaya başladı. Bir yere çıkacağım abi. Yüksek bir yerden sallayacağız okları ya da molotofları neyse. Yoksa onunla ben birebir hayatta girmem abi. Çok pis vuruyor yani. Armorunuzu falan direkt sıfırlar. Zaten armorunuz olmadığı zaman vurmasın. Yarım vuruyor herhalde. Yarım HP gider. Nereye geldik lan? Oğlum daha da çıkıyoruz. Burası acaba bizim ilk geldiğimiz yer mi ya? Bir bakalım bakayım. Burası giriş mi lan yoksa mağaranın girişi herhalde. Mağaranın girişi. Ya da şöyle yaparız. Bir sonraki bölüm o kadının olduğu yere gideriz. Burada şey yaparız. Kaydederiz. Çadır var ya yakınımızda. Oyunumuzu kaydederiz abi. Bir sonraki bölüm o kadının olduğu yoldan gideriz. Orada artık büyük bir ihtimal bir malzeme olabilir. Alet edevatlardan bir tanesi olabilir. Hatırlamıyorum. Çünkü genelde öyle olan yerlerde koyuyorlar yani boss. O yüzden diğer bölüm Aa, çadırsız olan yerden kalktık. Çok kötü oldu. Burada çadır yok. Yalnız. Nasıl yapacağız? Sıçtık. Ya şimdi çadır mı kuracağız 2 saat bir de? Neyse şuradan bir gidelim. Yakındır belki. Bir feneri kapat abi. Gece gece de hiç yürünmez aslında da. Ben gece gece yani yürümeyi hiç sevmem aslında normalde. Şu adamlar iyi lan, yakınmışız ha, tamam. Yakın olduğumuz iyi oldu. Hemen şuradaki çadırda oyunumuzu kaydedelim. Üşüyoruz. Ekranı görüyorsunuz. Hemen yatmam lazım. Şimdi kaydet abi. Oyunumuzu kaydettik. Neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Adamımız da üşüyor. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarımı beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Dediğim gibi diğer bölüm o kadının olduğu yere doğru gideriz. Bakalım bizi neler bekliyor, hep birlikte görürüz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.